Selamlar dostlarım. Herkese iyi akşamlar, iyi akşamlar diliyorum. Lootbox ödüllerimiz geldi. Bugün videoda da bahsettiğimiz gibi akşama doğru Lootbox ödülleri gelecek dedik. Hep beraber dilerseniz inceleyelim. Biz ikisine de katılmıştık. Catlet ve Item Lootbox'ına. Catlet Lootbox'ının çıkma ihtimali düşük bayağı. Çünkü sandık azdı. 2000 kutu vardı. Item Lootbox'ında 15.000 kutu vardı. Yani aralarında bir 7 kat, 7,5 kat fark vardı. Bakalım hangileri çıktı, hangileri çıkmadı. Detaylı inceleyelim. Bu Walken'ın resmi Telegram sayfası. Buradan bildirimi yaptım. Buradan Excel şeklinde de paylaşıyor. Linke tıklayıp Excel'den bakabilirsiniz. İlk hesabında 500k Walken tutana 500 tane sandık %100 çıktı şeklinde söylüyor. Bu şekilde uygulamaya geçelim. Evet, şurada Catlet. Evet, Lootbox'a tıkladığımız zaman bizde gördüğünüz gibi ikisi de çıkmış. Şanslıyız bu Lootbox etkinliğinde. Hem Catlet Lootbox hem de Item Lootbox ikisi de mevcut. Catlet Lootbox'a 600 Walken'la katılmıştık. Item Lootbox içinde yanlış hatırlamıyorsam 500 Walken'da aynen. Birine 600, birine 500, yani 1100 Walken vererek katıldık. Dilerseniz Catlet'tan başlayalım. Üzerine tıklayalım. Evet, aç diyelim. Açım sürecini başlattık. Item Lootbox'ına gelelim. Onu da tıklayalım. Evet. İkisinin de sürecini başlattık. Süreler dolduğu zaman ikisini de açarız. Evet dostlarım, süreleri doldu. İsterseniz başlayalım. İlk olarak Catlet'ı kutudan başlayalım. Açalım. Common çıktı. 6. level. Evet, bu büyük ihtimal iyi olmadı. Uncommon çıksaydı daha iyiydi. Hemen fiyatına bakalım. Şöyle Genesis 6 level. 570, 580. Zaten 600 maliyet vermiştik. Bu kar ettirmedi. Hatta ufak bir zarar bile diyebiliriz. Şimdi süper item lootbox'ımıza geçelim. Bunu açalım. Bundan ne çıkacağına bakalım. Open diyelim. Ne çıktı? Uncommon short çıktı. Hemen bunun fiyatına bakalım. Uncommon diyelim.
Evet, bu güzel. En ucuz 1100 Walken'a var hatta, ondan sonra 1180'den başlıyor. Buna 500 Walken vermiştik. Bu iki katından fazla kazandırdı neredeyse. Item Lootbox'ları daha çok kazandırıyor gerçekten. Yani bundan bir 600-700'e yakın Walken kazandık. Diğerinden de ufak 20-30 Walken zarar gibi duruyor. Yani toplamda iki Lootbox'ın açılımından kar elde ettik diyebiliriz. Büyük bir kar mı değil, ufak bir kar. Ama bu şekilde sonuçlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.